Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin Oyuncak Mağazası'na hoş geldiniz. Merhaba, merhaba, kolay gelsin. Benim çok acil güzellik setlerine ve bir kuaför masasına ihtiyacım var. Ah, merhaba Prenses Sofia, hoş geldin. E, tamam, ben sana hemen göstereyim. Güzellik setleri bu tarafta. E, şöyle göstereyim sana. Bu setin içinde rengarenk ojeler ve bir kurutma makinesi var. Ojeleri sürdükten sonra kurutmak için elimizi buraya koyup bastırdığımızda çalışan fan ojeyi kurutur. <laughs> Biliyorum, biliyorum. Benim güzellik merkezimde bundan var. Bunu istemem. Tamam, o halde bunu kaldırıyorum senin için. Ah, burada iki tane setim var. Bir tane nail art seti, bir de beauty set. Bunun içinde de mavi ve pembe renkli oje, bir sim, stickerlar, törpü ve parmakları ayırmak için kullanılan bir aparat mevcut. Diğer sette de ilave olarak ekstra renkli göz paleti ve dudak parlatıcısı mevcut. Aa, bu set güzelmiş, bunu beğendim. Aa, keşke daha fazla renk seçeneği ve e, kullanılan aparatlardan olsa. Tamam, bunu kenara ayırıyorum. O zaman sana bir de bu seti göstereceğim. Buradan böyle açılıyor. Ve işte daha fazla renk seçeneği var. Daha fazla kullanılan aparatlar var. Allıklar, ruj. Bunlar da diğerleri. Evet evet, işte harika. Bu seti ve diğer seti alıyorum. Bir de lütfen bir e, masa. Beğenmene çok sevindim. Masa olarak da sana şunu önerebilirim. Bu setin de oturma alanı burası. Koltuk dönebiliyor. üç yüz altmış derece her yöne. Aynası da bu tarafta. Buraya malzemeler koyabilirsin. Setin malzemelerinin içinde tırnak makası, ayak taşı, Fırça, ayak bakım kremi, törpü, terlikler ve böyle bir leğen mevcut. İşte aradıklarımın hepsi burada. Ne kadar ödeyeceğim hepsini? Hemen hesaplıyorum. Bir, iki ve üç. Üç parça set aldım. Hepsi toplamda beş bin. Tabii kredi kartıyla ödeyeceğim ben. Tabii hemen takalım. Evet, şifre lütfen. Çok teşekkür ederim Ayşe. Yalnız bu kadar şeyi tek başıma götüremem. Bunları benim dükkanıma gönderebilir misin? Elbette gönderirim Prenses Sofia. Görüşürüz arkadaşlar.